Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kat kabinetlerini inceleyeceğiz. Kat kabineti sistem yapısının nasıl olduğunu size anlatacağım. Network konusunda meraklı olan arkadaşların dikkatini çekecek bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi başlayalım sizlerle tüm kat kabinetini incelemeye. Benim iki binam var. Bir de sağda olan kabinetlerim var. Bir de yeni binada merkez sistem odası var. Toplamda 20'den fazla switch'im var. Hepsini şimdi tek tek göreceğiz. Kat kabinetleri nasıl tasarladığımı anlatacağım. Birinci, sıfırıncı kattaki kat kabinetim bu şekilde. Burada merkez olarak bu cihazı kullandım. Şimdi omurga switch'imi değiştiriyorum. Normalde benim omurga switch'im Brocade 7250 idi. Tüm kenar switch'ler bunda toplanıyor. Bu 24 portlu, 8 tane de SFP portu olan bir switch. Bunu kullanmaya devam edeceğiz. Yine eski yapının kenar switch'leri, yani bakırla bağlanan kenar switch'ler, fiberle bağlanmayan kenar switch'ler buna gelmeye devam edecek. Switch'im Brocade 7250 kullanmıştık. Burada buna bağlı olan hemen bir altında HP'nin bir switch'i var. Bu da 1920S. Şöyle göstereyim. HP'nin bir switch'i. Görünüyordur umarım. Şu da modelimiz JL, ne kullanmışız burada? Şöyle biraz zoom yapmak gerekirse. 382A JL 382A, bu da ayrıntılı modeli. HP 1920'ler de var mevcut yapıda. Bunlar PoE switch değil bu arada. PoE olmayan switch'imiz. Bir altında Brocade 7250 var. 7150. Toplamda 4 adet 7150 switch'im var. Ruckus Brocade ICX serisinden. Bunlar 7250'ye bağlı. Bir de yaklaşık 7 taneye yakın HP'nin switch var. Bu kabinetimiz bu şekilde. Buradaki tüm yapıyı düzenleyeceğim. O yüzden zaten video çekiyorum. Tüm kat kabinetlerinin düzenini tekrardan sağlayacağım. 3 tane switch'imiz vardı. Bir tanesi 7250 Brocade. Diğeri HP 1920S JL 382A 1920S switch'imiz. Çok kullanılan bir switch. HP'nin çok satan giriş seviyesindeki bir switch'i. Daha sonra Ruckus 7150. Bunda da 4 SFP var fakat 10 gigabit destekli değil. Normalde backbone switch'e bağlı olması gerekirdi bunun. Şurada da kameraları ve access point'leri beslemek için PoE bir switch'im var. Bu da yine kenar switch'lerinden bir tanesine bağlı. XP. Şimdi yeni binayı switch'lerini konumlandırmadım. 10 tane kenar switch'im var. Onu şöyle göstereyim markasını, modelini. Kenar switch'im 10 tane N1548P. Bunlar PoE switch.
Şöyle göstereyim. 4 tane burada var. Backbone'umuz var bir de. Omurga switch'imiz 4128F. Dell EMC. Bunda da 24 tane SFP portu var. Şunlar da artı 4. Bunlar da 100 gigabit. Bunlar 10 gigabit. Şu ikisi 100 gigabit arkadaşlar. Ya da 40 olması lazım. Tam hatırlayamadım. 100 diye biliyorum. 10G. Bunlar da 100G. Buradaki yapıda şöyle olacak. 10 tane kenar switch olacak. Bakın burada. <clears throat> Bunlar 10 gigabit ile birbirlerine bağlı olacak. Eski yapıda hatırlarsınız. <clears throat> Backbone switch'imiz vardı. Backbone switch'e nasıl geliyordu bunlar? Bakır kabloyla geliyordu. 1 gigabit ile bağlıydı. Şu şekilde deck kabloları aldık. Burada göreceksiniz zaten. Şöyle bu yapıyı tekrardan baştan alacağım bittikten sonra. Yani 7 metre, 5 metre, 3 metre, 1 metre kablolar aldık. Bu kabinetler arasındaki mesafeye göre. Şu an 8 tane kenar switch var. 4 tane burada, 4 tane burada, bir tane backbone. Diğer iki kenar switch'i kullandım. Onlar da yine aynı model. 1548. Zemin kattaki kabinetim bu şekilde. Yani biraz birbirine dağınık. Bunları düzenleyeceğiz. Şuraları kanala alacağız. Bu kabineti biraz yukarı doğru taşıyacağız. Şuradaki kablolar biraz karmaşık. Onları düzenleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kat 1 kabinetini de bu şekilde düzenledik. Kat 1 kabinetimizin içinde kullandığım kenar switchlerden bir tanesi Ruckus 7150. Şöyle biraz yakınlaşayım. Üst taraftaki switch'imizin bu. Bir alttaki switch'imiz var. Bunu şöyle daha net göstereceğiz. HP 1920 48 portlu JG 927A kodunda. Bunun kodu biraz daha farklı diğerlerine göre. Bu eski model bir switch. Şu an üretimi yok. S model switchler üretiliyor. 1920 JG 927A. Yine burada PoE switch kullanmayı tercih etmedik. Çünkü PoE cihazımız o zaman çok fazla değildi. Aslında bunları full PoE kullanmak daha iyi. Kısa patch panel kullandık. Kabinetimiz 20 U'luk bir kabinet. Kabinetimizin içinde görmüş olduğunuz gibi prizlerimiz yine rack tipinde. 4 aşağıda, 5 yukarıda olmak üzere 9 tane. 3 tane switch, bir de kabinetin fan modülü. Hatta şu an bakalım, evet, fan modülü aktif. Fakat kabinetin fan modülü burada değil. Bunlar UPS'e bağlı çünkü buranın prizleri. Kabinetin fan modülleri direkt şebekeye bağlı. Cihazımız bu şekilde. Ruckus 7150'miz. Bunda yine 4 tane SFP portu var. Fakat bunlar 1 gigabit. Bunlar 1 gigabit olduğu için fiberle değil bakırla bağladık backbone switch'e. Aşağıdaki 7250'ye bu switch'imiz bakır kabloyla inmekte. Şurada bir adet konsol portu bulunmakta. USB portu. Şu da aynı zamanda konsol portu. Şu ikisi de konsol. Yani bu da konsol, öbürü de konsol.
Bu alttaki switch'imizde de yine 4 tane SP portu var. Bu kullanılmayan portları bantlamakta yarar var. Konsol portu ve bu portlar gördüğünüz gibi biraz tozlanmış dolu olmaları için. Her patch panel iki switch'in birisi altında birisi üstünde. 19-20 HP 71-50. Bunda ekstra konsol portu bir de şöyle bulunmakta. Kabinetimizin içinde aynı zamanda bir de yönetilmeyen switch'imiz var. Bu da kameraları beslemekte. Burada da 9 portu olan 8 tanesi PoE, bir tanesi uplink olan switch'imiz var. XPS marka. Şöyle göstereyim onu da. 09 hatta 092 T1 diye geçiyor bunun modeli. Şöyle göstereyim, daha net olur herhalde. Ters çevirdim çünkü. Buna da kameralar bağlı. PoE olduğu için diğer switchler PoE değildi, o yüzden böyle bir şey kullandık. Burada tabii yaparken bu kabinette düzenlenecek yine. Kablolar çok fazla. Şu switch'i, uzun switch mesela kullanamıyoruz. Bu switch'in gördüğünüz zaman böyle derinliği fazla. Burada mesela bunun kadar derinliği fazla olan bir switch neden kullanamıyoruz? Çünkü arkasında kablo yığınları var. Bu kabloların tavan arasına atılması lazım. Yükseltilmiş zemin veya alçaltılmış tavan kullanmanız lazım. Bizde alçaltılmış tavan var. Bu alçaltılmış tavanın üstüne atılması gerekiyordu bu kabloların. Fakat hani bu işi yaparken tek başımaydım. Ve tek başıma yaptığım için o zaman bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Reglajını yine bir tık güzel yaptık fakat kablo düzenini sağlayamadık. Profesyonel bir firma ile çalışmakta fayda var. Ön taraftan güzel duruyor ama arka taraftan hani çok güzel bir görüntü oluşturmuyor. Çünkü kabloların düzgün ayarlanması gerekiyor. Kat switch'i yaparken en önemli konulardan bir tanesi de bu kat kabineti yaparken. Çünkü kablo reglajını düzgün yapamazsınız. İçine konumlandıracağınız malzemeleri düzgün konumlandıramazsınız. Mesela burada istediğimiz cihazı konumlandıramadık. Bakın şu kablolar ve engel alıyor. Bu arada çok toz tutuyor. Bunun cihazların tozunun da temizlenmesi gerekiyor. Herhangi bir yerden hava almaması gerekiyor yani. Bir yerden hava giriş deliği olacak ama toz önleyici filtre olması lazım. Birinci kat kabinetimiz de bu şekilde. Bunu ben bu videoyu bitireceğim burada. Birinci kat kabinetimiz aynen böyle. İçinde 3 tane switch'imiz var. 1920S, 7150 ve bir adet de burada PoE switch'imiz. Evet, en düzenli kabinetimiz kat 2'deki kabinetimizdi. Orada Lande marka kabineti kullandık. İçinde 2 adet 7150 marka switch'imiz var. Şimdi içinde göstereceğim. Bakın switch'imiz bu şekilde. Kabinetimiz 20U değil tam olarak. Biraz daha kısa. Aslında bu da 20U diye olabilir ama şimdi bakacağım ona. Alttan bir deliği var.
Buradan açıp kablo sokabiliyorsunuz ama bizim tavanımız alçaltılmış tavan olduğu için tavanda kabloların fazlası. Bunu tabii profesyonel bir ekiple birlikte yapmıştım. O yüzden biraz daha düzgün oldu. Biraz daha özendik. Bir de en son yaptığımız kat buydu. O yüzden en güzeli bu oldu. Biraz daha öğrenmiştik işi. Şimdi kısa patch paneller kullandık burada. 0.5 metre yani 50 santimlik. Her switch'in bir altında bir üstünde patch panel var. Şöyle yukarıdan başlayalım. Burada en üstteki patch panel komple boş. Herhangi bir şekilde doldurmadık. Çünkü yetti burada. Hani bu kadarı. Üstte kullandığımız switch Ruckus 7150 48 port. Altta da yine 48 portlu 7150 kullandık. Burada bakın sadece alttaki 24 portlu switch'imiz dolu. Şu switch'e ise hem altta hem üstte 48'de tamamen dolu. Bu switch'te yine boş yerlerimiz kaldı. PoE kullanmadık burada switch'i. Yani sistem odası yapmak bazı durumlarda daha mantıklı oluyor. Kablo metrajlarını daha iyi kullanıyor. Fakat bazı durumlarda mantıklı olmuyor. Mesela bu binada sistem odasını orta kata konumlandırsaydık mantıklı olurdu. Sistem odası orta katta olsaydı kablo mesafeleri kısaldı. Fakat en alt katta olduğu için merkez backbone switch kablo metrajları artıyordu. O yüzden kat kabinetleri konumlandırdık. Yine bir PSU değil aslında bu priz. Rack tipi kabinete uygun priz bunlar. 6 priz bize yetti. Kullandığımız cihazlar aktif marka cihazlar Ruckus kullandık bu katta her ikisinde. Çünkü kabinetin arkasına tamamen oturdu. Arkada bir kablo yığını olmadı. Hem altta hem üstte Ruckus 7150. Şöyle göstereyim. Burada da 7150. HCS hem tüm yapıda tüm Cat 6 kabloları HCS kullandık. Keystone'dan patch panel'e kadar yine HCS, sadece kabinet ve şu priz farklı. Bu F-Top kabinet Lande. Bunlar da elimizde olduğu için bu markaları kullandık. Ekstra bir bütçe ayırmayalım diye. Bu Lande'nin kabineti güzel. Gayet tam oturaklı bir kabinet. Dediğim gibi patch panel, patch kablo hepsi HCS kullanıldı. Şimdi bu da bunun içinde yine XPS marka 8 portlu bir PoE switch'imiz var. O da kameraları besliyor. Çünkü bunların hiçbiri PoE değil. PoE beslemesi yapabilmek için aynı zamanda 3. switch olarak buna bir tane PoE XPS 8+1 portlu bir switch daha attık. Yine bunun şöyle portlarını tanıtayım size.
Şurada bir adet konsol portu var şu tarafta. Yine şurada konsol portu. Bakın şu konsol portu 7150'lerde standart. Bu da konsol. Bu USB. İçine yeni güncelleme atacağınız zaman kullanıyorsunuz. 48 tane 1 gigabit PoE olmayan port. Bunlar da yine uplink olarak kullanılabiliyor. Bunların tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Firmaya sormuştum. Onlar da kesin bir şey söylemedi. Bunlar da yine 1 gigabit port. Yani kenar switchleri bakır olarak bağlayacaksanız kullanabilirsiniz. Bunlar da SFP lisanslı 10 gigabit'e yükseliyor fakat 10 gigabit desteği olduğu halde açık değil. Şu an 1 gigabit. Ruckus'un da böyle bir saçmalığı var. Aldığınız zaman eğer lisans almadıysanız bu cihaza, iki tane var mesela bu kabinette. 10 gigabit lisansını almadıysanız bunları 10 gigabit olarak kullanamıyorsunuz. 10 gigabit desteği var fakat şu an 1 gigabit. 10 gigabit almaya kalksanız bir switch maliyeti kadar size para çıkartıyorlar. Onu da ödemeyecek istemediğiniz için ya ilk başta bunu 10 gigabitleri açık alacaksınız Ruckus switchlerde ya da 1 gigabit aldıktan sonra 10 gigabit almak isterseniz bir switch parası kadar, yine bir switch parası kadar, atıyorum bu switch'i 1000 dolar aldıysanız 1000 dolar daha para koyacaksınız üstüne, öyle veriyorlar size anca. O yüzden ben bakırla bağladım. Zaten SFP'leri 1 gigabit. Burada tutup da şöyle bir işçilik yapmamız gerekecekti. Sistem odasına, yani en alt kata, kat sıfıra buradan fiber çekeceğiz. Fiberleri sonlandıracağız. Bir de SFP maliyeti çıkacak. Hem fiber maliyeti, hem fiber sonlandırma maliyeti, hem de SFP maliyeti olacağı için zaten bakır kabloyla 1 gigabit iletebiliyorsunuz. O yüzden ben bakırla bağladım, fiberle bağlayacağım. Tabi arada bir fark vardır. Bakır kablonun 1 gigabit ile fiber kablonun 1 gigabit iletimi arasında kesinlikle farklar olur. Neden? Çünkü birisi bakır üzerinden iletim yapıyor, birisi fiber kablo üzerinden iletim yapıyor. Kabinetimiz bu şekilde. Yine doluluk oranlarını görüyorsunuz. Bunların bu arada hepsi kat planları üzerinde. Hangi kablonun patch panelden hangi porttan hangi masaya gidiyor, kat planı üzerinden nasıl işliyoruz biz bunları. Mesela en alttan sıralayalım isimlendirmeye. Birinci patch panel 2, bakın 1, 2, ondan sonra 3, 4. 4 tane patch panel var. Şöyle isimlendiriyoruz bunları da. En üstteki gerçi boş dördüncü. Atıyorum 1'in 17'si masa kaça gittiğini kat planı üzerinde görebiliyorsunuz. Burada da. Burası da 3. kat kat kabinetleri. İki tane yan yana konumlandırdık. Çünkü 20 U buraya koyduğumuz zaman şu kapıyı engel oluyordu. O yüzden iki tane 7 U'luk kabinet koyarak işimizi çözdük. Her kabinette bir tane 48 port switch'imiz bulunmakta. Şimdi bir solda kabinet var, bir de sağda kabinetimiz var. Soldaki kabinette kullandığımız switch 19, 20, 48 portluk bir switch. İkisi de HP doğrusu. Bakın şöyle göstereyim. Bu 18'i 10, 48 port.
HP 1920 buradaki switch'imiz modeli JG927A. HP 1920 JG927A kullandık. Yine 4 tane SFP portu var. Bu switch tamamen 1 gigabit. Fiber portları da 1 gigabit. Bir adet konsol portu bulunmakta. Şöyle göstereyim. Bu kabinet sistemi komple düzenlenecek zaten şu an. Bayağı bir dağıldı. İlk yaptığımızda böyle değildi. Kısa 0.5 metrelik patch kablolar kullanıldı. Burada sağ. Burada HP 1810, HP 1810'un J9660 modeli. Bu da epey bir eski switch ama yıllardan beri problemsiz çalışıyor. Bunları da değiştireceğiz yine. Tek switch'te bir tane priz konumlandırdık. 7U kabinetler. Bunlar da derinliği kurtarmadığı için uzun switch koyamıyorsunuz. Az önce ilk videonun başında brocade switchler göstermiştim mesela. O brocade switch'in aynısını burada konumlandıramazsınız. Neden? Kurtarmıyor çünkü. Tekrardan modelleri ben şöyle seçmiştim. Burada yine 4 tane 1 gigabit SFP portu bulunmakta. Şöyle. 48 port tamamen. PoE olmayan switchler. Yani kat switch'i aslında mantıklı değil. Ya şöyle yapın. 5 katlı bir yapınız varsa 3. kata sistem odası koyun. Tüm kablolar sistem odasına toplansın. Kat switch'i eğer sistem odası orta kattaysa mantıklı değil. Ama sistem odanız en alt kattaysa, bodrum katta filansa kablo mesafesi çok arttığı için kat kabinetleri mantıklı oluyor. Fakat kat kabinetlerinin yönetimi merkezi sisteme göre biraz daha zordur. İklimlenme maliyeti oluşmuyor, yani klima falan gerekmiyor. Çünkü çalışıyor mesela 3-4 yıldan beri bu şekilde. Burayı bir toparlayacağız tekrardan. Etiketlemesi de yine bunların yapıldı. Tüm pasif cihazlar HCS, aktif cihazlar ise HP, HP 1920 bu switch'te, soldaki switch'te HP 1920 JG 927A, sağdakinde ise HP 1810 J9660A. En üst katta kullanılan switch HP 1920S. Dördüncü katta. Burada patch panel kullanılmamasının sebebi sayının az olması. Zaten kameralar vesaire var. Bu aynı zamanda PoE switch. HP Office Connect 1920S. İki tane SFP portu var. Aynı zamanda 1 gigabit fiberde bağlayabiliyorsunuz. Tabi yine fiber sonlandırma maliyeti ve SFP maliyeti olduğu için aktif SFP cihaz almanız gerekiyor. Fiber kablo çekeceksiniz. Bir de sonlandıracaksınız. Kabinet kurmanız gerekiyor bunun için. Direkt bakırla merkez switch'e indik. İki kabloyla. Kameraları ve dataları beslemekte.
Patch panel kullanmak daha mantıklı fakat dediğim gibi sayı az olduğu için kullanmadık. Ekstra bir maliyet oluşmasın diye. Bu ise yine saha kabineti ISG, kullanılan switch HP Office Connect 1920S serisi. Burası da yine düzelmesi gerekiyor. Patch panel koyulup direkt bunların patch panelle sonlandırılması. Çünkü buradan VLAN'lar oluşturduğunuz zaman portun yeri değiştiği zaman farklı bir VLAN'a üye olmuş olacak. Problem çıkaracaktır. O yüzden yine burada patch panel kullanması gerekiyor. Kenar switch yine merkez switch'e bakır cat kabloyla bağlı. Üzerinde yazıcı, kamera, bir data gibi cihazlar çalışmakta. Tabi kurduğunuz VLAN'a bağlı. Hepsi dataya bağlıysa burada patch panel kullanmanıza gerek yok. 1920S yine yeni model switch, PoE olmayan modeli. Burası da yine ISG'den gelen bir aktarma. Burada da full dataya gitmekte. Yazıcı tabi çalışıyor bunun üzerinde, datanın haricinde. D-Link model bir switch kullandık. 100 megabitlik. Şöyle göstereyim. Gerçi altı tam görünmemekte ama şöyle umarım gösterebiliriz. Yine bu şekilde saha kabineti yaptık. Modelini belki siz göremiyorsunuz ama D-Link'in 110016. Bu da ISG'nin kenar switch'ine bağlı. Doğrudan merkez switch'e gitmiyor. Bu yönetilmeyen bir switch. D-Link 10 110016. Bu şekilde datalar bulunmakta. Bunu yine elektrik pano odasına koyduk. Şöyle bir elektrik panosu var. Bunun içinde bulunmakta. Tabii daha kötü durumdaydı. Daha kötü şartlar altındaydı. Direkt su alıyordu. Böyle bir panoya koyarak en azından su almasını engelledik. Bu kabinetin yanına giremedim. Bu kabinet aslında en düzenli kabinetlerimizden bir tanesi. Burayı RS altyapı ile beraber yapmıştık. Burası da kızak altındaki kabinetimiz. Bu kızak altı kabinetine direkt fiber geliyor. Onu gösterecektim size aslında. Şu an gösteremedim kapı kapalı olduğu için. Burada da 7150 Ruckus'un PoE switch'i var. Kızak altında yine buraya PoE switch konumlandırmışım 7150. Bunu merak edenler olursa ayrıca linkini paylaşırım. Tek switch konumlandırdım burada PoE. Çünkü kameralarımız ağırlıklı. Bu da depodaki switch kabinetim. Bu şeye bağlı. Kızak altındaki az önce kapısını açamadığım yere bağlı. Oraya fiberle geliyor. O kızak altındaki fiber switch'e geldikten sonra o switch'ten bakır bir kablo herhangi bir portunu alıp bu switch'e geldim. Burada da kullandığım switch depoda 1920 marka model bir switch'imiz. Bu switch'imiz PoE ki kameraları adaptör kullanmadan besleyelim diye PoE switch kullandık. HP 1920 eski bir switch. JG 925A bir adet konsol portu bulunmakta. Switch'in konsoldan bağlanıp konfigürasyonlarını yapabilmemiz için. 2 adet 4 adet SP portu bulunmakta. Buralardan merkez switch'e ya da uplink yapacağımız bağlantıları fiberle bağlayabiliriz. Yani buradan fiber atlaması yapabiliriz 1 gigabit. Tabi biz bunu yine 1 gigabit yapmadık. Neden?
Bir SFP almamız gerekecekti buradan. İki tane, her iki switch'e de SFP almamız gerekecekti. Ayrıca aynı zamanda fiber sonlandırmasını, fiber işçiliği, kablo çekim işçiliği, fiber kablo maliyeti, fiber sonlandırma maliyeti, fiber patch kablo, fiber burada cibik yani SFP'yi kullanmak zorundaydık. Bunların hepsi bir maliyetti. Ki bize vereceği hızda 10 gigabit değil 1 gigabit'ti. O yüzden zaten diğer bakır portlarda 1 gigabit. Buradan bir kablo yardımıyla şu bir numaralı portu şey yaptık. Gelen switch'le bağladık. Burada da 19, 20, 24 portlu bir switch kullandık. PoE, kameralara ve datalara. Bir de access point'imiz var. Burada çalışan kamera, data, access point. Bir de yazıcılarımız var. El terminalleri vesaire var şu cihaza bağlı. Onlar çalışmakta. Bu da yine saha kabinetlerimizden bir tanesi. Tabi atlama yapıyor. Bu da doğrudan omurga switch'e gelmiyor arkadaşlar. İçi toz dolu. Şu an toz bağlamış. Çünkü her yerinden toz alıyor. Toz almayacak şekilde kabinetin yeniden düzenlenmesi gerekiyor burada. Onları yapacağız ilerleyen zamanda. Bir de burada kurulu anten sistemi var. Sağdaki direkler var. Yaklaşık sahada 6 noktaya antenler yardımıyla gönderiyoruz. Havuzlar, direkler buraya anten yardımıyla. Mesela şu büyük kapalı alan sahanın içinde şurada bir antenimiz var. İleriye yayın basıyoruz. Bunun içinde de kabinetimiz var, bakalım. Evet, burada bir kabinetimiz var. Kabinete bir şey çarpmış gördüğünüz gibi. Şimdi bunu açmak oldukça bizi zorlayacak. Bir şey vurmuş bu kabinete. Artık ne vurdu bilmiyorum sahada. Şimdi bunda Landmark'ı kullandık. Ne kadar kullanırsak kullan sahada problem oluyor. Kabinetimizi açabildik. Bakın şuraya bir anten bağlanmış. Antene giden adaptör bağlı bu kabinete. Bu kabinette iki tane antenimiz bağlı. Onlar da şöyle direkt patch panel üzerinden değil de şöyle bir bağlantı yapmayı tercih ettik. Hızlıca bağlamak için 23 ve 24. portlara iki tane anten bağladık. Geri kalanlarında data var. Yine burada kullandığımız switch PoE. HP'nin 1920 modeli. HP 1920S JL 385A. Bu JL 385A PoE olan bir model. HP switch 24 portta. İki de SFP'si var. Tabi buraya mesafe uzadığı için bakır kabloyla gelemezdik. 100 metreye aşıyordu. Sinyal kayıpları yaşanabilirdi. Ne yaptık? Şu görmüş olduğunuz alanın içinde bir maliyet oluşturduk. Şu kapalı sahanın içinde bir kabinet daha var. Oraya geliyor 24 kor bir kablo. O 24 kordan doğrudan atlama yaptık. Yani herhangi bir aktif atlama değil. 24 kor orada sollanıyor. Sollanan 8 korunu geldik. Buraya aldık. Burada 4 tane sonlandırma görüyorsunuz. Her birinin içinde 2 kor var. Toplamda 8 kor. Buradan bu bağlantıyı aldık. Bu switch'imize girdik. Tabi bu doğrudan şeye bağlı. Sistem odasına gidiyor bunun sonlandırması. Neden? Çünkü orada switch üzerinden atlama yapmadık. Doğrudan fiberi aldık. 24 portlu fiber sonlandırıyordu. 24'ü 2'ye bölün 12. 12 tane şu şekilde sonlandırma var. 12 tanenin 4 tanesini buraya aldık. 4 tanesini farklı bir noktaya aktarmıştık mesela. Bu şekilde fiber bağlantımızı yaptık. Görmüş olduğunuz üzere.
Hatta 24 kor gidiyor. 12 tane kalıyor orada. 4'ünü buraya aldık. 12'nin 4'ünü buraya alınca ne kaldı orada? 8 kaldı. Yine 8 kablo orada farklı bir şey için sonlandırmıştık. Bir 8 daha alıp farklı bir binaya ilettik. Merkez binaya yedek olarak. Bu şekilde sonlandırmanız. Bunların neredeyse tamamı kamera. Burası da şey hol 4, 5, 6. Bu şekilde kabinet ezilmiş. Bunu da bir yaptırmamız lazım. Bir mekanikçi vesaire baktıracağız. Diğer kabinetimiz de bu sağ kabinetlerden bir tanesi. Buraya 24 kol fiber geliyor. Bakın bu şekilde. Kullandığımız switch yine HP 1920 Pro bir switch. HP 1920 ZL385A HP 1920S marka. Bakın şu fiberin sonlandırmasını RS altyapı yaptı. Burayı farklı bir firma yaptı. Yine RS'ten farklı. Burayı en son yapan Comart diye bir firma. En güzel işçilik Comart'ın burada. Hani fiber işçiliği daha iyi. Kullandığı malzeme daha iyi. Etiketlemesini düzgün bir şekilde bakın yapmış. Yeni bina ofislerine gidiyor. 12 core. Single mode fiber optik. Düzgün bir şekilde adamlar burada işaretlemiş. Yine bunların neredeyse tamamı kameraya gitmek üzere. 385 HP 1920S model. Yine buraya fiber geliyor bakın. Bu merkez sistem odasından geliyor. Şu görmüş olduğunuz fiber. Buradan bir korunu aldık. Ne yaptık? Buraya sonlandırdık. Bir iki korunu. Yani iki kor yapıyor bir SFP. İki koru şeye gitmekte. Bakın şu fiber yardımıyla az önce bir önceki kabinete gitmekte. İki koru buradan. Diğer iki koru ise bakın şurada. O ise yeni binaya gitmekte. Bu şekilde bir bağlantı var arkadaşlar. Yani bu üçü de sistem odasına sonlandığını gösteriyor. Odası tarafından merkez switch'te 3 tane sonlandırma var.